Asya, sana bir sürprizim var. Anneciğim, sana bir sürprizim var. Acaba ne? Aa! <laughs> Aç bakalım ne varmış içinde Asya. Aç bakalım neymiş içindekiler.
Bu
Ne o?
Bu kek.
Evet, getir buraya koy aşkım. Ha, oraya koyabilirsin.
Buraya.
Ha, oraya koy. Hepsini aç bakalım. Bunlar neymiş? Bunlar neden aldık acaba?
Bu da
O ne?
Bu
Gofret.
Bir de
Tamam.
Sonra da dişimiz. Bak dişim.
Aa, bakayım neymiş onlar Asya öyle?
Bunların içinde demek isem.
Bir bakabilir miyim? Bana da göster.
Bak içinde kaçık var.
Evet.
Bunu demek isem.
Tamam, hepsini bir çıkar aşkım. Önce bir bakalım neler varmış içinde.
Bu palala palala.
Aa, paralı paralı çikolata.
Evet. Bu karşım. Bunu da yiyeyim.
Aç aşkım.
İçinde de bu.
Bir tane daha gofret.
Evet. Hemen. Bak kaçırdı.
O ne?
Bu kolalı Annesi sonra burada annesi.
Kolalı diş.
Annesi sonra beni buna.
Neymiş o?
Bu oku.
Evet. Çilekli oku.
Ne bunu diyeyim, bak içinde kaçık var.
Tamam aşkım. Diğerlerini de çıkar. Anneciğim, bunları neden aldığımızı biliyor musun?
Tamam.
Neden aldık sence?
Çünkü anne çok ağladım için ağladım.
Hayır aşkım, ağladığın için değil. Şimdi bayram yaklaşıyor ya Asya. Bayramda ne yapıyorduk gelen arkadaşlarına?
Sakındık anne.
Hayır. Bayramda gelen arkadaşlarına ne veriyorduk?
Sonra şeker verecek.
Evet, bunları da arkadaşların gelince bayramda onlara vereceğiz.
Ama anne ikimizin de.
Tamam mı aşkım? Arkadaşların bayramda geldiğinde onlara vereceğiz. Olur mu Asya? Dur ben sana yardım edeyim. Bu neymiş?
Bu da kek.
Aa, kocaman.
Hadi bak içinde krema var. Ay.
Ağır mı?
Hayır azıcık küçücük.
Tamam, hepsini açtın. Bunları şimdi bayramda arkadaşlarına vereceğiz değil mi anneciğim?
Bunu yedim önce kaşık.
Tamam, sen de yiyebilirsin biraz ama arkadaşlarına da vereceğiz, tamam mı Asya? Olur mu?
Evet olur.
Tamam, sen çünkü arkadaşlarını seviyorsun değil mi? Hani arkadaşlarına bir öpücük? <laughs>